Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. <laughs> İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepimiz için, hepiniz için. Evet, yay burcu ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili yaylar. Sizin ya da hanenizden birinin bir sağlık sorunu olabilir. Buna dikkat edin ya da önemseyin. Bir rahatsızlığınız, bir ağrınız varsa bunu önemseyin. Ee, onu söyleyebilirim. Çünkü sonrasında biraz bu, bu sıkıntı yapabilir ya da bir yeriniz ağrıyordur. Önemsem, önemsemezsiniz. Ee, böyle birkaç gün sonra bunun ağrısı fazlalaşabilir. Daha böyle şey olabilir. Sıkılabilirsiniz. Buna dikkat edin. Bir takım koşturmalarınız var. Ee, ne Arap saçına döndü böyle bir şey, Arap saçına dönmüş resmen. Ya ilişkiniz ne ilerliyor ne bitiyor veya işte İş hayatınız, kalmak istiyorsunuz, gitmek de istiyorsunuz, kalmak istemiyorsunuz daha doğrusu. Yani bir git gel, kafanız o kadar böyle karışık ki çıfır çarşısı gibi. İşte onu yapayım, bunu yapayım. Yani böyle kırk tilki dolanıyor ama kuyrukları birbirine değmiyor gibi. Yani o kadar şeysiniz ki böyle düşünce yapayım, yapmayayım. Biraz da başkalarını da düşündüğünüz için aslında çok şey. Atıyorum iş yerinizden çıkmak istiyorsunuz işte ama diyorsunuz hani çalışmam lazım ailem için falan yani. Böyle bir ikilem içerisindesiniz. Başkalarını da düşündüğünüz için etkisi var yani. İkili bir zamanda A harfli birinden haber alacaksınız. Ee, hmm, birisi sanki Birisi sanki sizin için şey yapıyor böyle ya hani e, dua ediyor hani bir atıyorum bekarsınızdır. A, işte anneniz, babanız, aileniz işte e, evlenmeniz için dua mı ediyor? Bir takım e, bir şeyden çıktınız, ilişkiden çıktınız ya da tam böyle evliliğe gidecekken bitti, üzüldünüz. Siz üzüldüğünüz için aileniz üzülüyor. Yani bir, yani e, özel hayatınızı düzene sokamadığınızı düşünen insanlar var ve bunlar sizin için dua ediyor sanki. İşte e, düzenli bir hayatınız olmasını istiyor. Diyorum ya, belki de bir ayrılık yaşadınız. Evlenip ayrılmış da olabilirsiniz. Ee, bekar olan arkadaşlar yeni bir şeye adım atacaklar. Yeni bir beraberliğe adım atacaklar. Belki e, tanışacaklar biriyle, hani illa evlilik değil ama yeni biriyle tanışma olabilir veya işte yeni bir işe başlama olabilir. Yani bazılarınızda da yeni bir şeye başlama var. Özel hayatı ya da iş hayatı ile ilgili.
E, gelişme var. Bir erkekten destek alacaksınız ama bu neyse. E, mesela bir işse bir erkek sizi yönlendirecek ve destek alacaksınız bu erkekten. Güzel göz aydınları var biliyor musunuz? Resmen e, sevineceğiniz haberler haberler var. Yani böyle çok ihtiyacınız olan bir şey sanki tamamlanacak hayatınızda. İstediğiniz bir şey inşallah. Siz kimden çekiniyorsunuz? Birinden çok çekiniyorsunuz ama bu, bu kişi bir kadın. Yani annenizden mi çok çekiniyorsunuz? İşte belki e, evlisiniz, işte eşinizin annesinden mi? Bir kadın var sanki böyle bir koltuğa oturmuş hani tahtında, böyle elinde de böyle şeyi var, böyle e, sopası varmış gibi böyle e, oturmuş ya hizmet bekliyor, birazcık insan kullanan birisi bu da olabilir. Veya işte e, tek taraflı sömürüyor insanları olabilir, böyle tembellik yapıyor olabilir. Veya işte e, bundan herkes çekiniyor da olabilir. Yani bunun bir şeyi var yani. Ee, insanlar buna sevdiği için mi saygı duyuyor yoksa hani korktuğu için mi bilmiyorum. İnsanlar böyle karşısına saygı, saygıyla duruyormuş gibi. Yani o yönlendiriyor. İşte o yapılacak. Diyor ki sen yap, sen yap, sen yap. Ya sanki her şeyi böyle paylaştırıyor. Yani e, şey otorite gibi ama bir kadın bu. Kalben istediğiniz bir şey olacak sevgili yaylar. Düşmelere dikkat edin. Sanki böyle düş, bir şey yaşayacaksınız. Bir küçük bir kaza, düşme. E, birinin böyle bir olayı var. Beşli bir para geçiyor elinize. Beş, beş bin, elli bin, inşallah daha da fazla. <laughs> Yani beşli bir para geçecek elinize. Adım attığınız yere dikkat edin. Bir basamağı atlayabilirsiniz, bir şey olabilir, bir düşme ya da küçük bir trafikle ilgili bir şey. Bir de şu aralarda böyle gergin hissediyorsunuz kendinize. Tartışmalara dahil olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Yani tartışmamaya çalışın. Biri bir şey dese de yolunuza devam edin bence. Sanki böyle bir gerginlik enerjisi var.
Evet, e, kuvvet alacaksınız bir yerden. Gerçekten e, çok güzel. Yani veya işte istediğiniz bir şey mi gerçekleşiyor? E, bir kuvvet, bir destek var. E, bir hukuk, hukuksal işleminiz mi var? Böyle bir şey sanki söz konusu. Yani çok eski bir defter önünüze gelecek. Çok eski bir defter. Yani eski bir konu. Ee, sanki işte ne bileyim uzun zamandan beri görmediğiniz birini mi göreceksiniz? Onunla ilgili haber mi alacaksınız ya da önünüze mi gelecek veya o kişi mi size ulaşacak? Veya işte unuttuğunuz bir şey önünüze gelebilir. Unuttuğunuz bir e, yani bir şey hani vergidir, o, o tür bir şey de olabilir. Bir, bir şey önünüze geliyor. Önceden olan bir şey, belki de unuttuğunuz bir şey önünüze geliyor. Veya unuttuğunuz bir insan karşınıza çıkabilir, karşılaşabilirsiniz. Böyle de olabilir. Eski bir şey yani pek sizi hoşnut etmeyecek açıkçası. Çok kötü bir şey de değil ama hani çok da e, hoşlanmayacaksınız belki de. Ama güçleniyorsunuz. Ne konuda bilmiyorum. Güçleneceksiniz. Yani veya işte e, belki hani kendinizi böyle biraz böyle mutsuz hissediyorsunuz ya da ya hissediyordunuz ya da işte böyle hiçbir şey yapmayacak gibi ya da yorgun hissediyorsunuz. O gidecek, güçleneceksiniz. Belki de eliniz kuvvetlenecek, güçleneceksiniz. Belki maddi anlamda güçleneceksiniz. Yani hayatınızda bir güçlenme söz konusu. Belki çalışmıyordunuz, çalışmaya başlayacaksınız. Maddi anlamda güçleneceksiniz. Hepiniz bir şekilde bir yerden mutlaka güçleneceksiniz sevgili yaylar. İnşallah. Yani bir de maddi anlamda evlisinizdir, çalışmıyorsunuzdur. Eşinizden bir destek gelir. Oradan bir ailesinden bir destek gelir. Ya da başka bir şey. Yani e, daha pasifmişsiniz. Belli bir süre öyle öylesiniz sanki. Şimdi tekrar bir aktifleşeceksiniz. Yay da pek pasif olmaz ama hani bazen insan dönem dönem öyle olur ya, mutsuz, bir şey yapmak istemez. Belki hani maddi anlamda çok şey değildir. O insanı mutsuz eder. Başka bir şey, sağlık, her şey olabilir. Ama toparlanıyorsunuz tekrar sevgili yaylar. Ee, siz neşeli insanlarsınız. Bu da size yakışıyor bence. İnşallah da hep öyle olun. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.